İngilizce'de remember, forget kelimelerini kullanırken bazen ing, bazen to kullanıyoruz. Peki bu cümlenin anlamını nasıl değiştiriyor? Remember, forget kelimelerini ing ile kullanırken geçmişte yaşadığım bir şeyi hatırlamak ya da unutmak anlamını veririz. Yani burada geçmişte yaşadığım bir anı söz konusu. I remember watching this film before. Bu filmi daha önce izlediğimi hatırlıyorum. Bak, geçmişte bir anım var ve onu hatırlamaktan bahsediyorum. I'll never forget meeting you for the first time in this cafe. Seninle bu kafede ilk kez tanıştığımız anı asla unutmayacağım. Remember, forget kelimelerini to ile kullanıyorsam o zaman yapmam gereken bir şeyi hatırlamak veya unutmaktan bahsediyorumdur. Please remember to buy some milk on the way home. Eve dönerken biraz süt almayı unutma. Herhangi bir anı değil. Yapman gereken bir şeyi onu hatırlatıyorum. He forgot to lock the door when he went out. Dışarı çıktığında kapıyı kilitlemeyi unuttu. Yapması gereken iş ne? Kapıyı kilitlemek ve o bunu unutmuş. Özetle ing ile yaşadığın şeyi hatırlatıyorsun, bir anıyı hatırlatıyorsun. To ile ise yapman gereken şeyi hatırlatıyorsun. İşte bu kadar basit. Hadi şimdi sen de küçük bir egzersiz yap. Önce geçmişe dair bir anını hatırla ve ing ile kurmaya çalış. Daha sonra yapman gereken bir şeyi hatırlayıp onu to ile kurmaya çalış. Bu arada videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma. See you!